Bir deniz, iki boğaz. İki kıtayı birbirine bağlayan doğal su yolu. Uğruna savaşlar verilen binlerce yıllık ticaret güzergahı. İstanbul ve Çanakkale boğazlarıyla Marmara Denizi'nden oluşan Türk Boğazlar Sistemi. Anadolu Yarımadası'nın üç tarafı denizlerle çevrili. Birinci Dünya Harbi'nde vatan savunmasının en kritik noktasıydı boğazlar. Öncesinde İtilaf devletlerine karşı kapatılan boğazlar, Rus Çarlığı'nın yıkılmasını hızlandırdı.
İtilaf devletleri arasında Boğaz'ın bir an evvel ele geçirilip başkent İstanbul'a ulaşılması ve İstanbul'un alınarak Osmanlı'nın savaş dışına itilmesi öngörülmüştü. Bu öngörü Boğaz'da 102 parça gemiyle karadan bir harekat yapmadan Boğaz'ı zorlamak ve geçmek düşüncesini doğurdu.
İngiltere ve Fransa, 18 Mart 1915'te Çanakkale'de beklemedikleri bir direnişle karşılaştı. Türk milletinin varoluş destanı Çanakkale Boğazı'nda yazıldı. Kurtuluş Savaşı'nda kazanılan zafer Lozan'da taçlandırıldı. 24 Temmuz 1923 tarihinde İsviçre'de imza altına alındı. Ancak Türk Boğazları ve çevresinde Türkiye'nin egemenlik hakkı kısıtlandı.
Lozan Antlaşması ile beraber Boğazlar bir uluslararası komisyon tarafından yönetilmesi kararlaştırıldı ve 30 kilometrelik bir alan ortalama askersizleştirildi ve Türkiye kolluk kuvvetleri dışında bir kuvvet bulunduramaz hale geldi.
Bölgenin nasıl savunulacağı sorusu cevapsız kalmıştı. Türkiye'nin istediği çözüm 1936 yılına bırakıldı.
Boğazlarda yeniden Türk hakimiyeti sağlayan Montrö Boğazlar Sözleşmesi Lozan'dan yaklaşık 13 yıl sonra yine İsviçre'de imza altına alındı. Montrö Boğazlar Sözleşmesi her ne kadar 20 yıllık süreyle imza altına alınmış olsa da anlaşmanın maddeleri değiştirilmediği için 80 yılı aşkın süredir hala yürürlükte.
Sözleşmeyle birlikte Uluslararası Boğazlar Komisyonu yürürlükten kalktı. Montrö Boğazlar Sözleşmesi ilk kez İkinci Dünya Savaşı'nda test edildi. Soğuk Savaş döneminde de Türkiye, Boğazlar Sözleşmesi'ne bağlılığını teyit etti.
Son olarak da 19. maddenin işletilmesiyle ilk defa işletildiğini düşünebiliriz. Ukrayna-Rusya arasındaki savaşta Boğaz şu an savaşan tarafların savaş gemilerine kapalı durumda bulunduruluyor. Boğazlar 3 değişik maddesiyle Türkiye'nin tarafı olmadığı savaş hali, Türkiye'nin savaşa kendisini yakın hissettiği savaş hali, Türkiye'nin savaşta olduğu savaş hali düzenlemelerine göre farklı kurallarla ama özünde savaş gemilerinin geçişine engel olacak şekilde bir yapıya kavuşturuluyor.
Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkelerin savaş gemilerinin Karadeniz'e girişi de şartlara bağlandı.
Gemi sayısı, Karadeniz'de kalabilecekleri toplam süre sayısı ve toplam tonaj sayısı gibi sınırlamalara sahip ve bu yüzden de Karadeniz kıyıdaşlarının Karadeniz dışından gelecek gerginlik yaratıcı unsurlara karşı korunduğunu Montrö Sözleşmesi ile sağlanmış görebiliriz.
Türk Boğazlar Sistemi, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan tek su yolu olarak stratejik öneme sahip. İki işlek deniz arasında da tek su yolu. Dünya ticaretinde de yeri farklı. Yıllık ortalama 50 bin gemi Türk boğazlarından geçiyor. Türkiye ihracatının %89'unu denizlerden yapıyor. Yük taşıyan gemilerin %75'i de Ege rotasını izliyor. Boğazlar, Karadeniz ülkelerini dünya piyasalarına bağlayan ana ticaret güzergahında. Enerji transferi açısından dünyadaki en önemli 7 düğüm noktasından biri. Asya ile Avrupa'yı birleştiren bu geçit savunmaya da gayet elverişli. Türk Boğazları Mavi Vatan'ın kilidi. Karadeniz'e kıyısı bulunan devletlerin ana giriş çıkış kapısı. Bu kapının güvenliği Türkiye kadar Karadeniz'e kıyıdaş devletler için de önemli. O yüzden Türkiye barışın ve istikrarın güvencesi.
Yatırımlar yapıp Boğaz'ın güvenli bir geçiş ortamı olmasını her daim kontrol ediyoruz. Hem Karadeniz kıyıdaşları için bir güvenlik sağlıyor, hem Türkiye Cumhuriyeti'nin egemen hakkını kullanmış oluyoruz, hem de diğer devletlerin kullanma özgürlüğünü öne çıkardıkları denizlerin serbestçe kullanma ilkesini işler halde tutuyoruz.
Türkiye, dünyanın sayılı deniz gücüne sahip ülkelerden biri. Tam donanımlı askeri personelde mavi sularda 7 gün 24 saat nöbette. Türk Deniz Kuvvetleri, Türkiye'nin mavi sulardaki egemenlik haklarını korumakta kararlı.